Circle Empires oynayacağım. Zyvizen 400 APM hoş geldin. Young Crew 12 4. ayında hoş geldin. Bakterina hoş geldin. The Viking 7. ayında. Abi buna ne diyeceksin diyor Ata, bu ne? Fledik hoş geldin bu arada canım.
Evet. Allah Almanya'daymış. Ben Allah'la buluşacakmışım. Birlikte yaşayacakmışım. Ama ben çok eski yıllarda, çok çok eski yıllarda zaten
Boşluğuma geldi, hiç beklemiyordum. Ne oluyor ya?
Allah'la birlikte yaşıyormuşum. Ve birden rüyada flashback oluyor. Eski yıllardan bir kesit görüyorum. Bir odanın içinde Allah, ben oturuyoruz. İşte yemek yiyoruz falan. Normal bir yaşam. Normal bir ev yaşamı. Allah nasıl biri bakıyorum. Mesih'in aynısı. Ama gözleri mavi. Biraz daha cildi belki parlaktı, saçları. Ondan sonra o flashback bitiyor. Tekrar bu zamana dönüyorum. O Allah Almanya'daymış. Bu demek değildir ki Mesih Allah demek. Ama biz biliyoruz ki Mesih herhangi bir peygamber değildir. Mesih Ruhullah'tır. Allah'ın ruhudur. Ruhul Kudüs'tür. Bütün peygamberlere vahiy getiren kutsal ruhtur.
Evet, kıyafetim, saçlarım falan soruluyor yani niye böyle kıyafet giyiyorum? Cenab-ı Allah 2000 yılında Mesih olduğumu açıklamadan birkaç ay önce Türkiye medyasının, ben o zaman Almanya'nın Worms şehrindeydim. Türkiye medyasının geleceğini yani bana bildirdi. Yani ben çağırmadım medyayı. Medya gelecek dedi. Ve çık ve Mesih olduğunu açıkla dedi. Ve saçlarımı uzatmamı ve böyle bir kıyafetle çıkmamı istedi. Ben ki küçüklüğümden beri içki içmedim. İçkiyi sevmiyorum. Ama teberrüken böyle içki yasağını kaldırdığımı şey yapınca teberrüken bir iki şey kadeh aldım yani. İnanırsanız kurtulacaksınız. Kıyamet yakın diyorum. Bu kadar. Sigarayı kullanıyordum ama şimdi artık yani şey yapamıyorum yani. Sigara konusu da öyledir. Haram falan değildir. Haram deniliyor. Sinemaya falan
Ya ne oluyor ya?